Efendim, Türken Vakfı, hani Türgev, Ensar, Manhattan yirmi bir katlı ne? Bina. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir yirmi milyon, bir on milyon, bir yirmi milyon, bir on milyon dolar diye gündeme taşıdığı, sonrasında da ortalığın ayağa kalktığı, iktidarın başka pencerelerden yanıt verdiği konu. Bir kez daha gündemde, yeni belgeleriyle gündemde ve e, C H P'nin Amerika, A B D temsilcisi Yurter Özcan, vakıfla ilgili, Türken Vakfı'yla ilgili yeni belgeler açıkladı. Bu belgelere göre vakıf iki bin yirmi yılında Suudi Arabistan'daki İslam Kalkınma Bankası'ndan otuz beş milyon dolar borç almış.
Türgev ve Ensar. Bu vakıflar başlıyor paraları bir Amerikan vatandaşına göndermeye. yirmi milyon dolar, bir on milyon dolar, bir yirmi milyon dolar, bir on milyon dolar, bir Türgev, bir Ensar, bir Türgev, bir Ensar.
C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun A B D merkezli Türken Vakfı'na yönelik iddiaları geniş yankı uyandırmıştı. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aile fertlerinin de yönetiminde olduğu Türken Vakfı üzerinden yurt dışına milyonlarca dolarlık para transferleri yapıldığını söylemişti.
Hukuksuzlukla yok ettikleri ülkeden hukuka sığınmak için A B D'ye kaçmak istiyorlar. Kendileri için yeni bir Pensilvanya yaratmanın peşindeler.
Kılıçdaroğlu'nun kaçış planı diyerek duyurduğu o iddiaların ardından yeni belgeler ortaya çıktı. C H P'nin A B D temsilcisi Yurter Özcan, iki bin yirmi yılında vakfın Suudi Arabistan'daki İslam Kalkınma Bankası'ndan aldığı otuz beş milyon dolarlık borcun belgesini paylaştı.
Suudi Arabistan'daki İslam Kalkınma Bankası'ndan Haziran iki bin yirmide niçin otuz beş milyon dolar borç aldınız? New York'ta gökdelen yaptığınız arsayı nakit aldınız. Yıllık yüzde beş faiz ödenecek bu otuz beş milyon dolar ne için kullanılacak? Taksitler için Türkiye'nin kaynakları mı heba edilecek? iki bin on dört iki bin yirmi arasında topladığınız altmış yedi milyon dolar bağışa ek olarak son iki senede ne kadar topladınız?
Vakıf şimdilik iddialar karşısında suskun. Ortaya çıkan yeni belgelere ilişkin bir açıklama gelecek mi merak konusu.
Ensarcığım, Türgevciğim, bu paraları size kim verdi? Siz bu paraları nereden buldunuz? Siz bu paraları neden Amerika'ya sürekli tra- transfer ediyorsunuz? Bu dövizleri neden Amerikalara taşıyorsunuz? Paralel hayatlar kurma görevini size kim verdi?